Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba, ben Hülya Ataş. Türkiye'de yaşayan yabancıları ilgilendiren konularla ilgili bilgilendirmelerimize devam ediyoruz. Bu videomuzda yabancılar e-devlet şifresi nasıl alabilir bu konuya değineceğiz. Değerli izleyenler, e-devlet Türkiye Cumhuriyeti tarafından kurulmuş vatandaşların bilgiye erişimini kolaylaştıran elektronik bir sistemdir. Türkiye'de bulunan ya da çalışan yabancılar tıpkı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları gibi e-devlet şifresi alarak e-devlet sisteminin sunduğu hizmetlerden kolayca faydalanabilirler. Şifre almak için doksan dokuzla başlayan geçerli bir kimlik numaranızın olması şart. Eğer doksan dokuzla başlayan bir kimlik numaranız varsa size en yakın P T T merkezinden birkaç lira karşılığında e-devlet şifresi alabilirsiniz. E-devlet üzerinden sosyal güvenlik ve sağlık sigortanızın takibini, dava dosyası sorgulama, adınıza kayıtlı telefon hatlarının sorgulamalarını, Türkiye İş Kurumu'na iş başvurusu gibi daha birçok işlemi kolay ve hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. İkamet izninizi uzatırken ihtiyacınız olacak olan adres kayıt belgenizi ve sabıka kaydınızı e-ikamet sisteminden kolayca alabilirsiniz. Bu nedenle ikamet izni kartınızı alır almaz ilk yapacağınız işlerden bir tanesi size en yakın P T T merkezinden birkaç lira karşılığında e-devlet şifresi almak olacaktır. Yakında bir başka konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bu arada kanalımıza abone olmayı da unutmayın.